Ankara Hava Kuvvetleri Müzesi. Şu Mavi Dünya yazan kısımda iki tane uçak maketi var ön panel. Onun içinde çocuklar vesaire fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Bu F4 Phantom'muş. Yazılar biraz silinmiş, ondan hepsini okuyup da anlatamıyorum. Biraz da öğlen sıcağında vaktimiz böyle denk geldiği için. Bu da Cessna T-37B Tweety Bird olarak geçiyormuş. Eğitim uçağı olarak kullanılmış. Öyle devam edelim. Bu da Canada Air F-104 Starfighter diye geçiyor. Bu da aynısı. Bu da aynısı. 3 adet burada. Burada da uçaklarımız var. Bunda Türk Yıldızları'nın kullandığı, sonra müze için ayrılan bir uçağımız. Böyle sol taraftan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar buraya giriş ücreti kişi başı 60 TL gibi bir ücreti var. Burayı akşam saatlerinde gezmenizi tavsiye ederim diyeceğim ama sanırım 4.30-5 gibi kapanıyor. Yani yaz mevsiminde biraz yorucu. Yine bahar aylarında gelinip çocuklara güzelce gösterilecek, vakit geçirilecek, uçaklara ilgisi olan insanlar için de güzel bir alan. North American F-100.
Çok fazla okunmuyor gerçekten, çok eski model uçaklar bunlar da. PZL Malek Lim 5 Fresco diyor. Bombardıman uçağıymış arkadaşlar. 1961-1992 yılları arasında Polonya Hava Kuvvetleri'nde görev yapmış bu uçaklar. 4 Nisan 1998 tarihinden itibaren müzede sergilenmeye başlamışlar bunlar da burada. MiG-21. Bu uçağı hiç unutmuyorum. Çiğli'de, Alajet üstünde gösteri yaptıkları zamanlarda gerçekten harika bir ses çıkarıyordu. Şu ön burnundan hatırlıyorum. Gerçekten harika bir uçaktı o zamanlarda. 15'li yaşlardaydım. Şu an 35 yaşındayım ama hiç aklımdan çıkmıyor yani. O zamanki uçak gösterileri orada düzenlenen. Keşke daha sık düzenlenebilse böyle şeyler. Bu da Skytrain diyor. Nakliye uçağıymış. 1943 yılında üretim gösteriyor. Sonrasında ayrılıp böyle müzeye getirilmiş.
1914 yılında gerçekleştirilen İstanbul-Kahire seferinin bir benzerinin yapılması amacıyla Altın Kanatlar olarak isimlendirilen bir proje başlatılmıştır diyor. Altın Kanatlar AK-01 adıyla 3 uçak imal edilmiştir. İmal edilen 3 uçağa Fethi, Sadık ve Nuri Beylerin isimleri verilmiştir diyor. Bu da Fethi Bey ismi verilen uçak.